Aleviliğin tarihini evet Ali'ye talip olanlar olarak adlandırabiliriz. Ama erenliğin tarihini insanlığın varoluşundan bu zamana tanımlamak zorundayız. Dolayısıyla insanlığın varoluşundan bu zamana gelen erenler ve o erenlerle bağlı olan soy grupları ve o erenlerin soyuna tabi olanların grupları ne genelde hep ruh olarak birbirlerinin benzerleridir. Ve bunlar bu toplumların en acı çekmiş, en zulüm görmüş, en çok katledilmiş toplumlarıdır. Bir o kadar da bunların hiçbirine şiddetle karşılık vermeyen de toplumdur. Elimizi açmış bekliyoruz biraz imana gelmelerini, biraz anlamalarını. Ve bunun kaybolması insanlığın özünün ana cevherinin kaybolmasıdır. Kaybolmayacak. Bu yol incelir, üzülmez. Yani bu yol kaybolmuş gibi gözükür ama kopmaz, dağılmaz.
Çünkü az önce saydığın
Çünkü başka bir bağla, başka yerlere bağlı.